Katılaşınca kalbim ve daralınca yollarım, yalvarışımı affına merdiven kılarım. Büyüklendi bana günahım ama affınla karşılaştırınca ey Rabbim daha büyük geldi affın. Arif ve ihtiyatlı olanın akıttığı yaşlar yalnız Allah'adır. Muhabbeti taşar da kan döker göz kapakları. Gece karanlığını yayınca korkusundan arif yas tutar nefsine. Rabbini zikrettiğinde güzeldir ifadeleri. Başka şeyler konuşurken insanlarla dönmez dili. Ve gençliğinden geçip giden günleri anar. Cahillikle işlediği suçların da olduğu anıları. Gündüzünde kaygılarla dost olur. Hizmet eder gece karanlığında efendisine. Şöyle der: Ey sevgili, sensin dileğim ve gayem. Emel ve ödül olarak ümit edenlere yetersin. Beni doyuran ve bana yol gösteren sen değil miydin? Hala da bana karşı nimetini bolca verir, lütufta bulunursun. İhsan sahibinden umarım küçük kusurlarımı bağışlamasını, büyük günahlarımı ve işlediğim suçları da örtmesini. Katılaşınca kalbim ve daralınca yollarım, yalvarışımı affına merdiven kılarım. Yalvarışımı affına merdiven kılarım.